Sevgili dostlar merhaba. Bugün yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi bir Cuma. Hatırlayacaksınız dün itibariyle mikroorganizma içeren gübremizi hazırlamıştık. Bunu yapraktan uygulayacağımızı söylemiştik. Bakın bugün e, karışımımız hazır, uygulanmaya hazır. Bunu sırt pompasıyla uygulayacağız. Ve bütün e, bahçemizde bulunan çiçekler, ağaçlar, sebze fideleri, çilekler, ne varsa artık hepsini uygulayacağız. Çimler dahil. Ve e, sırt pompamızın püskürtme ucunu da biraz kalın ayarlayacağız ki bol miktarda hepsini uygulayalım. Şimdi arkadaşlar bizim uygulayacağımız ürün bakın şu kırmızı olan. Kırmızı olanla mavi olan arasındaki fark. Bakın birisi yapraktan uygulanıyor. Diğeri topraktan uygulanıyor. Bunu hazırlarken şeker kullanıyoruz mayalamaya. Mavi hazırlarken de e, amino asit kullanacağız. Topraktan uygulamayı da ilerleyen günlerde sizinle paylaşacağım. Onu da yapacağım. Şimdi arkadaşlar bakın hazır ürünümüz. Uygulamadan önce sırt pompamız da hazır. Temizledik. İçinde herhangi bir ilaç kalıntısı vesaire olmamasına özen gösterdik. Çünkü e, sonuçta bakteri uygulayacağız. Etkilenmesin bakterilerimiz. Yine bunu da karıştıralım. Bu ikisini kırk beş litre tamamını ben bahçemize uygulayacağım. Bugünlük kısa bir video oldu. Şimdi bunları hem uygulayıp hem çekim yapmak zor. Bu konuda affınıza sığınıyorum. Siz beni e, uygularken paylaşmış olarak kabul edin. Biliyorsunuz yapmadığımız, sonuç almadığımız hiçbir şeyi sizinle paylaşmıyorum. Bugünlük bu kadar. Zamanım kısıtlı. Bu kısıtlı zaman içinde yağmur da yağacak gibi. Yağmur yağmadan ben işimi hemen bitirmek istiyorum. Umarım tekrar görüşürüz. Daha sağlıklı, huzurlu, mutlu, güzel günlerde görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.